Microsoft Flight Simulator iki bin yirmi Fly by Wire Airbus A üç yüz yirmi N uçağıyla alakalı eğitim videosunun ikincisine hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda genel havacılık bilgilerinden aşina olmanız gereken bilgilerden bahsedeceğim ki uçağa e, giriş yaptığımızda bu bilgileri nereden kullanıyorum? Aa, bunu burada kullanmıştı deyip tekrar dönüp bakabilirsiniz ve bu bilgileri nereden bulabileceğinizi aslında size göstereceğim. E, bu genel bir bilgilendirme olacağı için yani bir uçuş chartına baktığımızda chartları nasıl okumamız gerektiğinden de bahsedeceğim. Genel olarak baktığımızda karma karışık yapı içerisinde benim görmem gerekenler neler onu anlayacaksınız. Dolayısıyla çok rafine bilgiler olacak sizler için. Hemen geçiş yapalım ve şöyle kısaca özetleyelim. Bilmeniz gereken terimlerden başlayalım. Şimdi bir önceki bölümde SimBrief üzerinden bir uçuş planı hazırladık. Bu uçuş planı üzerinde çeşitli bilgiler var dedik. Rotayla beraber yakıt bilgileri, işte, e, hava bilgileri vesaire gibi gibi kısımlar vardı. Şimdi bunun hava kısmına bakıyoruz. Şimdi havacılıkta, e, havalimanı ve bulunan meydanın çevresindeki, e, hava olaylarını gösteren birkaç, e, bilgi, e, terminolojisi var. Biz bunlardan en çok metar'ı kullanıyoruz. Metar dediğinizde aklınıza hava durumu gelmeli, basınç bilgileri vesaire gibi, e, bilgiler canlanmalı gözünüzde. Bununla beraber taf denilen bir bilgi var. Bu da, e, hava meydanının olduğu, e, alanın, e, hava durumu değil de genel olarak oradaki, e, meydan dışında kalan alanın, yani daha geniş bir alanın havacılık bilgisi, genel hava durum bilgisi, bulutluluk yapısı vesaire gibi bilgileri ifade ediyor. Ancak biz uçağa girdiğimizde metar bilgilerini, yani, e, simülasyona çok etkisi olmadığı için taf bilgisini değil metar bilgisini kullanıyoruz ki ineceğimiz alanın bilgilerini uçağa doğru olarak verebilelim. SimBrief üzerinde hazırladığımız, e, bu, e, flight plan'de, uçuş planında bu bilgiler şu şekilde yer alıyor. Örneğin departure, kalkış bölümü neresiydi? Esenboğa Havalimanı olarak seçmiştik. Esenboğa Havalimanı üzerinde burada bazı bilgiler var. Bu bilgilerin aynısını farklı bir yerde de göreceğiz. Dolayısıyla ben sadece burada göstermek için, yani yer aldığını belirtmek için size anlatıyorum. Aslında uçağın içerisinden M C D U, M C D U dediğimiz bu flight, e, uçuş bilgisayarı içerisinden de alabiliyoruz ve canlı olarak alabiliyoruz. Böyle bir güzelliği var Flight Simulator iki bin yirminin. Dolayısıyla burayı kullanmayacağım. Çünkü kalkıştan sonra özellikle iniş için kullanacağım için iniş pistinin yaklaşma sırasındaki bilgileri benim için daha önemli olacak. Şimdi buradan bakabiliriz dedik. Başka nereden bakabiliriz? Örneğin AllMetsat diye bir site var. Buraya alanın I C A O kodunu giriyorsunuz. Bir önceki bölümde bahsettiğim terimlerden, e, havalimanının kısa adını giriyoruz, kısa kodunu ve burada metar bilgisi yazdığımızda bize özet bilgi getiriyor. Hemen özet bilgileri şöyle bir göz atalım. Görebiliyorsunuzdur umarım, yine de birazcık büyüteceğim.
Ankara Esenboğa Havalimanı. Ne demiş? Bunu bir metin, metinsel hale getirmiş. Rapor saati on sekiz yirmi. Bunu nerede göreceğiz? Bizim karşımıza bu çıkmayacak. Göreceğimiz bilgi tam olarak şu olacak. Bakın metar. Metar Lima Tango Alpha Charlie yani Esenboğa. Ne demek istemiş? on sekiz yirmi U T S'ye göre. Biz bakıyoruz ayın on beşi, bugün on beşinde kaydediyorum. on beşinde on sekiz yirmi Zulu Time'a göre. Öncelikle ne zaman verdiğini söylüyor bana. Şimdi burada ilginç bir şey var. Normalde burada V R B sıfır bir knot olarak göstermez. Ee, genel olarak göstermez diyeyim. Sebebini de şöyle açıklayacağım. Ee, burada ne demiş? Bakın rüzgar değişken yönden bir knot. Yani siz aslında bu bilgiyi nasıl kullanacaksınız? Kaç knot olduğunu, rüzgar hızının kaç knot olduğunu anlamak için bir knot'ı gördüğünüzde aa, bu rüzgar diyebilirsiniz. Peki. Normalde burada açısı yazar V R B dediği kısım. Peki V R B ne demek? Variable yani değişken. Bakın burada da açıklamış. Rüzgar değişken yönden bir knot. Peki biz bunu nasıl tespit edeceğiz? O anki duruma göre baş rüzgarı mı, kuyruk rüzgarı mı yoksa çapraz crosswind mi, bu şekilde mi geliyor? Bunu bir şekilde göreceğiz. E, normalde baş bölgesinden gelse nasıl olur? E, genel bir üç yüz altmış derecelik bir alanı düşünün. Uçağın yönü yukarı bakıyor. sıfır ila doksan derece arasına kadar olan bölüm ve üç yüz, sıfır ila üç yüz on beş dereceye kadar ters tarafa doğru olan bölüm de baş bölgesinden geliyor gibi sayabiliriz. Neredeyse aslında bu arada crosswindler vardır, yani çaprazlar vardır ama ben genel olarak söylüyorum. Çünkü bir performans pro-, hesaplama programı kullandığımızda orada crosswind ifadesi olmadığı için bu şekilde anlatıyorum. Sebebini anlayacaksınız. Ee, aynı zamanda kuyruk tarafından da bunun altta kalan kısmı gelir. Yani on beş, yüz, üç yüz on beşten yüz seksene kadar, keza aynı şekilde yönü, e, doksan dereceden yüz seksene kadar dediğimiz kısımda kuyruk bölümünden geliyormuş gibi hesaplayacağız. Daha sonra, e, burada bulut bilgileri yer alıyor. Hava ve bulut bilgileri. E, burada sıcaklığımız dört derece olarak verilmiş. Nerede görüyoruz? sıfır dört sıfır bir. Burada gördüğümüz sıfır dört bilgisi işte buradaki hava sıcaklığı, meydandaki hava sıcaklığı bilgisini veriyor. Bir de Q değerimiz var. Bu da basınç değerimiz. Q N H olarak geçiyor. Uçuşta zaten yine göreceksiniz. Bu bilgiyi de oraya giriyoruz. Görüş mesafesi on kilometre ve daha fazla. Buradaki diğer bilgiler de onu açıklıyor. Dikkat etmeniz gereken nokta şu olacak. Bu metar bilgisi genel olarak veriliyor. Ancak birden fazla pist varsa, uçuşta, e, uçuş alanında, meydanda birden fazla pist varsa piste özel bilgiler geliyor. Örneğin runway iki bir left, yani Ankara'dan biz sıfır üç right olarak hesaplamıştık. E, planımızı oluşturmuştuk. iki bir left pistinde durum nasılmış? Bakın burada variable olarak vermemiş rüzgar hızını. Ne dedik? Knot olarak gördüğümüz kısmı rüzgar olarak algılayacağız. Ne demiş? yüz kırk dereceden sıfır üç knot olarak geliyor demiş. Peki Aynı şekilde sıfır üç left pistini ayrı vermiş. Gördünüz mü? Variable, yani değişken hale gelen kısım burası. Her bir pistinkini ayrı ayrı vermiş. Buradan algılamamız gereken bu. T A F'ı da özetlemek gerekirse bakın burada bulut bilgileri vesaire diğer bilgiler, bu okuma kısımlarıyla ilgilenmiyoruz. Çünkü kullanacağımız e, uçuş modunda bu bilgiler şu an için istenmiyor. O yüzden gereklilik yok. Ancak ilgileniyorsanız buranın tamamını okuyabilirsiniz All Metsat'tan. Şimdi hava bilgilerini bir kenara bıraktık. Bu kısmı geçtik. Metar ve T A F'ı artık biliyoruz. Bundan sonraki kısım. Uçuş planında her alanda kullanacağımız yükseklik bilgisi e, kuleye ulaşmadan, yani havalimanındaki e, iletişim alanına girdiğimiz yükseklik bilgisi, buna transition altitude olarak ifade edeceğim. Bunun gibi bilgileri almamız gerekiyor. Yani geçtik chart okuma kısmına. Biz chartları, uçuş chartlarını mutlaka okumalıyız. Ancak böyle çok korkulacak bir şey değil. Öğrenmemiz gereken belli başlı bilgiler var. Bunun için ne kullanabilirsiniz? Herhangi bir alan kodunu girip Google'da charts diye yazdığınızda mutlaka bir yerlerden bir chart bilgileri gelecektir. Ancak ben ne kullanıyorum? Biliyorsunuz ben bunun üzerinden gideceğim. Chartfox sitesini kullanıyorum. Şu an karşınızda olan site. Bu siteye nasıl üye oluruz? Harika bir site bu arada. Çünkü neredeyse tüm dünyadaki e, havalimanlarının chartları mevcut. Ancak simülatöre özel yapılmış bir şekilde var. E, normalde bunu daha profesyonel olarak işte Jeppesen chartlar kullanılır. Bunu da bilerek açtım. Normalde ücretli bir üyeliği vardır bu chart sisteminin ve güzel düzenli bir şekilde her şeyini görürsünüz. Ama ben e, ücretli sürüm kullanmadığım için Chartfox üzerinden kullanıyorum. Siz de buraya üye olarak, yani burası VATSIM'in sunduğu online uçuş için kullanılan e, I V A O, VATSIM gibi platformların e, ücretsiz olarak sunduğu, yani VATSIM'in ücretsiz sunduğu bir e, web sitesi. Şimdi ben buraya üyeyim. Siz de üyelik I D'nizi oluşturup buradan Chartfox'u kullanabilirsiniz. Öncelikle onu söyleyeyim size. Dolayısıyla size ücretsiz bir alan olmuş oldu. Şimdi I C A O bilgisini giriyorum. Lima Tango Alpha Charlie. Ankara'yı giriyorum. Load dediğim zaman karşıma birden fazla chart çıkacak. Şu an kapalı bir alan. Sen seç diyor. Şimdi burada General chartlar var. Yani açtığınız zaman uçuş rotalarını gösteren genel bir chartımız var. E, etrafındaki havalimanlarınınki var. Bizi ilgilendirmiyor şu an için. Eğer kalkış bölümü bu havalimanıysa, kalktığınız yer burasıysa kullanmanız gereken iki kısım olacak. Ankara'dan kalkacağım. Neyi kullanacağım? Taksi bilgilerini kullanacağım. Değil mi? Yani burada mutlaka taksi ve havalimanının genel görüntüsünü kullanmam gerekiyor. Nereden kalkacağım? E, nereye gideceğim gibi. Bakın burada e, yaklaşabiliyorsak hemen yaklaşalım.
Burada havalimanının genel bilgilerini gösteriyor. Ben burada neyi kullanıyorum? Kalkacağım yeri mesela Flight Simulator'da detay olarak seçebiliyorsunuz. Burası. Performans hesaplamalarında kullanmak için pistin uzunluğuna ihtiyacım var. üç bin yedi yüz elli iki metre. Bunu burada görebiliyorum. Aynı zamanda pistin yüksekliğine ihtiyacım var. Pistin yüksekliğinde hemen bakalım. sıfır üç right pisti için neresi gösteriyormuş? Ee, elevation olarak görünen bir kısım olması gerekiyor. üç bin yüz dört olması lazım. Yanlış görmüyorsam. Aynı şekilde üç bin doksan dokuz feet. Bakın sağ üstünde bir tırnak işareti var. Bunlar da üç kısımlarının her bir pistin yüksekliği birbirinden farklı olabilir. Feet cinsinden yüksekliğini gösteriyor. Bunu da kullanacağız. Sağ tarafa geçiyorum. Eğer yüklenirse. Şu an dondu. Hemen şöyle bir gidip tekrar geleyim. Hatta siteyi yenileyim. Chart yeniden geldi mi? Geldi. Bakın burada da yirmi bir iki bir right pistinin üç bin yüz yirmi dört feet'lik yüksekliği var. iki bir left pistinin de üç bin yüz yirmi altı yüksekliğinde pisti var. Genel olarak birbirlerine benzerler. Okumanız gereken en azından değerler, bakın feet cinsi burada görünüyor. Pistin başında, pistin ortasında pistin uzunluğu ve genişliği yazıyor gibi gibi bu tür bilgileri görebilirsiniz. Şimdi bu pistle alakalı kısımdı. Bunu kullandık. Pistte bir bilgiye ihtiyacımız olsa, alandaki gidiş yerleriyle alakalı bir yere ihtiyacım olursa bunu kullanıyorum. Bundan sonra mesela diğerlerine göz atabilir miyiz? Bunlar genel bilgiler. Parking A noktası, parking B noktası, bunları ayrı ayrı detaylı olarak gösteriyor. Ben genel kısmını kullanıyorum. Yani Airdrome chart'ı gösteriyorum. Bunu, bunu kullanıyorum ben. E, aynı zamanda burada kulenin, ground'un ve delivery'nin frekansları var. Bunu online uçuşlarda kullanabilirsiniz ama onun kendi altyapısında farklı kodları olduğu için şu an için önemsemenize gerek yok. Bu bilgiyi vermeseydim daha iyi olurdu ama aklınızda bulunsun. Bakın genel pist yüksekliği de elevation'ı üç bin yüz yirmi yedi feet olarak görünüyor. Bunu unutmayalım. Şimdi kalkış için bir taksi. Metar'ı öğrendik, taksi öğrendik. S I D kısmına geldik. S I D kısmı nedir? Burada departure sonundaki D'den anlayabilirsiniz. Departure yani kalkışta kullanacağınız bilgiler olarak geçecek. Kalkışta kullanacağınız pistin diğer bağlantı yollarıyla olan, e, kısmını gösterecek. Mesela S I D'yi kullanıyorum. Nedir? S I D kalkarak, e, R N A V kalkış yapacağım. Bunlar şu an için önemsiz kullandığım. Çünkü zaten mod olarak da daha gelmedi. Bu videoyu çektiğim tarih itibariyle. I K A Runway kalktım. S I D dediğimiz şöyle olacak. Hani hatırlıyor musunuz planda uçuş chartında ne dedik? E, Halil bir, Halil bir C arayoluyla, arayolunu kullanarak Halil'e bağlanıyoruz. Halil dışında farklı kısımlar da var, e, Ankara'nın çevresinde. Şimdi burada hemen, e, büyütüp göstereceğim. Yanlışlıkla yönünü çevirdim. Hemen bir daha.
Evet. Şimdi bakın havalimanının etrafında e, Halil bir C'yi kullanarak gittiğim bir alan görünecek. Tam ters çevirdiğim için öbür tarafa kaçtı galiba. Şu an gözümden kaçtı. E, varsayalım Halil'e gitmiyoruz. Halil'i bulabilirsem şu tarafta. Heh, evet burada gördüm. Sağ tarafta ters kalmış. Şöyle bir daha çevireyim. Ben pistten kalktıktan sonra Halil bir B'yi gösteriyor burada. Burada bir C de olabilirdi. Güncel olsaydı örnek veriyorum. Yani hangisinin güncel olduğunu bilmiyorum. Ne çıktıysa. Halil bir B arayolunu kullanarak buradaki meydanın çevresini aşıp Halil V O R'una ulaşana kadar ki alan bilgilerini gösteriyor. Burada meydanda dönme e, bilgilerini gösteriyor havalimanında. O e, waypoint'te e, dolaştıktan sonra, ulaştıktan sonra gibi. Bu genel bir bilgi. S I D kalktıktan sonra kullanacağınız chart. Aynı şekilde star var. Ne dedik? D, S I D dediğimizde departure yani kalkış için kullanıyorsunuz. Bu alana yaklaşsaydım ben. Yaklaşma olarak da star bilgisini kullanacaktım. Bunu nasıl anlayacaksınız? Approach, yaklaşmadan anlayacaksınız. Hangisine yaklaşıyorum? sıfır üç left pistine yaklaşayım. Hemen yaklaşıyorum. Gördüğünüz gibi bu alanı gösteriyor bizim için. Bu kısmı geçiyorum. Bunu approach kısmında ek olarak kullanacağız. Çok kullandığımız bir alan değil S I D ve star. Bunu e, mod kendini geliştirdikten sonra R NAV ve e, V O R to V O R uçuşları gelecek. R NAV özellikle inişler, e, uygulamalar gelecek. O zaman bunları aktif olarak kullanabiliriz ama şu an için kullanmadığımızdan genel bilgi olarak verdim, geçiyorum. Geldim approach bilgisine. Şimdi bunu approach bilgisi en çok kullandığımız ne dedik? Taksi ve approach. Genel bilgilerde taksi ve approach. E, taksiyi kalkarken daha çok kullanacağım. Approach'u da indiğim pist için kullanacağım. Şimdi bu Ankara'ya iniş yapsaydım. Ne olarak en çok bildiğimiz I L S iniş. Herkes onu tercih ediyor. E, sonradan zaten bu modda da en çok onu kullanıyoruz. E, onu kullanmasak R NAV inişimiz yok. Sadece manuel olarak inmemiz gerekir ama biz I L S olarak düşünüyoruz şu an için. I L S inişimizi yapacağız. Nedir? sıfır üç right pistine iniş yapayım yine. Örnek veriyorum. I L S runway, bakın sıfır üç right pisti, e, I L S Y, I L S Z. Bunların frekans değerleri sanırım değişiyor ama iniş olarak genellikle aynı şeyi ifade ediyor. Chartları da birbiriyle neredeyse aynı. Şimdi geldik I L S'te iniş yapacağız. Burada görmemiz gereken bilgiler şunlar iniş alanında. bir. Transition Altitude. İniş alanının başta da kullanmıştım. E, iletişim yükseklik seviyesi on bin feet. Bu İngiltere'de genel olarak on bin feet'tir. Örnek veriyorum Ankara'da bazen e, bazı özür, özür diliyorum Ankara'da on bin, bazı e, havalimanlarında, meydanlarda on iki bin feet'tir. Buna bakarsınız M C U diyor uçuş bilgisayarına bunu giriyoruz çünkü. Birincisi bu.
İkinci bilgisi, hemen geliyorum buraya. I L S ile iniş yapacağımız yerin I L S frekansını yakalama yüksekliği. Nedir? Bakın burada hemen belirtmiş. altı bin beş yüz feet. Diyor ki altı bin beş yüz feet'ten gel. Buradan glide slope yani süzülme, e, durumuna geçerek yavaş yavaş in. Seni otomatik olarak bu seviyede indirecek. Eğer kaçırdın mı? Onu şu anlık söylemiyorum. Bu seviyelerden üç bin altı yüz seviyesinden, e, otuz iki derece, üç bin üç yüz otuz dereceden şey, seviyesinden, feet seviyesinden de tekrar yukarıya doğru gidebilirsin. Çok önemli, önemli değil. Daha sonra kullanılacak. Benim kullanmam gereken Transition Altitude bir. İkincisi ineceğim meydanın kısmına bakıyorum I L S chartında altı bin beş yüz feet seviyesinde rotada olmam gerekiyor. Mutlaka burada da I L S frekansını yakalayacağımız seviye. Aynı zamanda bir de buradaki O C A denilen bir ifade var. Burada uçağınızın sınıfını belli eden bir parametredir bu. Yani o sınıftaki uçaklar için, e, yaklaşmayla alakalı bilgiyi girdiğiniz, orada baro diye yer alıyordu yanlış hatırlamıyorsam, e, girdiğiniz kısım. Nedir mesela burada? Bizim Airbus A üç yüz yirmilerimizin C sınıfı olduğunu unutmayın. C sınıfını kullanıyoruz. C sınıfının bilgisi burada ayrı verilmemiş. A, B, C, D için hepsinde bu şekilde genel bilgiler verilmiş. Benim yapmam gereken ne? Burada üç bin altı yüz feet'i bir şekilde giriyor olmam. Burada, e, kullandığım iniş bilgilerinde. Şimdi bu farklı olsaydı C sınıfının altındaki kısma bakıp kaç feet'se onu girecektim. Bu kısımlar tamamlandı. İnişte görmemiz gereken, yani A P P chartında görmemiz gereken approach'ta transition altitude, daha sonra elevation eğer ihtiyaç olursa pistin yüksekliği ve yaklaşma seviyemle birlikte uçağımızın istediği seviye, yükseklik, e, baro seviyesi diyelim. Bu kısımda bu şekilde diyebiliriz. Başka anlatmam gereken bir kısım varsa da bunu, e, uçuşa başladığımızda, e, detaylı olarak bahsederim. Çünkü performans bilgilerinde bazı kısımlarına daha ihtiyacımız olacak. Yeri geldiğinde söyleyeceğim. Siz bu kısımları eğer uçuş chartında nerede göreceğim diyorsanız bu videoya dönüp ondan sonra detaylıca inceleyebilirsiniz. Genel bilgi edinmek istiyorsanız da burada yazan parametreleri Google'da aratabilirsiniz ve bilgi dağarcığınızı genişletebilirsiniz diyorum. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bundan sonraki kısımda artık uçağımızı başlatacağız. E, doğrudan prosedürlerin nasıl uygulandığını size göstereceğim. Orada uyguladığım bilgileri parça parça açıklayarak anlatacağım. O video gerçekten böyle bir kırk beş elli dakikalık uzun bir video olacak. Daha sonraki bu sadece kalkış için, daha sonra iniş için aynı şekilde bir tane planlıyorum. Bundan sonraki uçuşlarımı da zaten kanalım üzerinde görebilirsiniz. Ee, bir pratik gibi olacak. Nasıl uyguluyorsam onları siz de tekrarlayabiliyor olacaksınız. Umarım faydalı olmuştur. Beğeniyorsanız bir beğeninizi alırım. Yorumlar bölümünde eksikliğimi de belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.